Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Hamd alemlerin yüce Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, sayısız nimetleriyle nimetlendiren yüce Rabbimize olsun. Salat ve selam ise sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ile onun mutahhar ehli beyti ve seçkin dava arkadaşlarının üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti ise siz değerli kardeşlerin başlarının üzerine olsun. Allah'ın gadabı, laneti ve azabı da zalimlerin, tağutların, facirlerin üzerine olsun. Değerli bacılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bu programımızda ben günah kavramı üzerinde durmak istiyorum. Günah nedir? Günah ne demektir? Biz hep bu günahtır, bu günahtır diyoruz. Çünkü yeni neslimiz, insanlarımız hep bunu yani soruyorlar, kurcalıyorlar. Niye bu günah olsun? Neden hep günah günah diyoruz? Bunların idrakiyle ve bunların anlayışıyla izah etmediğimiz zaman e, günah olgusunu anlamakta sıkıntı çeker ve sıkıntı çektiğinde de günaha girer. Yani günah da e, günahtan uzak durmaz. Günah kelimesi aslında Farsça bir kelime ve suç, hata, yanlış anlamında. Arapçaya da geçmiştir Kur'an'da da günah anlamında. Ama e, Arapçadaki günah kelimesi e, daha hafif bir anlam ifade ediyor. E, yani sakıncası yoktur, zararı yoktur, zarar, sakınca bu anlamda. Mesela ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki, işte soruyorlar ki Safa, ha, Safa ve Merve'de tavaf yapmanın da bir sakınca var mıdır? Sakınca anlamında, günah. Ama Arapçada, Kur'an-ı Kerim'de günah için aşağı yukarı altı yedi kavram kullanılıyor. Bu kavramların her birisi de günahın çeşidine ve nev'ine işaret ediyor. Bunlardan mesela masiyet var, seyyiye var, zemb var, fucur var, efendime söyleyeyim vizr var, esm var ve rics var. Bunları birer birer açıklayacağız. Ama bunların açıklamasına gitmeden önce hemen şunu söyleyeyim. Neden günah? Bir şey nasıl günah olur?
Değerli bacılar ve kardeşler, biz insan olarak dört çeşit ilişkiye sahibiz. Rabbimizle, Rabbimizle olan irtibatımız, çevremiz, insanlarımız ile olan irtibatımız insanlarla, diğer hem cinsimizle hem nevimizle olan irtibatımız ve kendimizle olan, vicdanımızla, nefsimizle, kalbimizle olan bir irtibatımız, yani kendimizle olan bir irtibatımız vardır. Herkes kendisiyle bir irtibat içerisindedir. Bir kalbi var, bir vicdanı var, bir fıtratı var. Ve bir de yaşam çevresiyle, işte diğer canlılarla, diğer hayvanlarla, canlılarla, ağaçla, taşla, toprakla bir irtibatımız vardır. Allah bu irtibatın salim bir şekilde idame ettirilmesini, devam ettirilmesini istiyor. Peygamberlerden biraz önce, yani peygamberlerden bahsettik bu programda, peygamberlikten. Peygamberliğin görevi de insanların bu dört çeşit irtibatlarını en mükemmel, en salim, en sağlıklı bir şekilde muhafaza etmek, korumak. Ve bunun için bir takım emir ve nehiler söz konusu oluyor. Veya insanın bir takım faziletlerle donanması ve bir takım rezaletlerden uzak durması, İslami terbiyenin, ilahi terbiyenin temel faktörlerini oluşturmaktadır. Kur'an'daki günahlara baktığında günah olarak nitelenen ne var ise Kur'an-ı Kerim'de ya e, bizim kendi nefsimizle olan irtibatımızı zedeleyici bir mahiyeti vardır, zarar veriyor. Ya hem kendimize hem diğer insanlara zarar veriyor. Hem bizim ve Rabbimize karşı, bizim ve Rabbimizle olan irtibatımızı zedeliyor, yaralıyor veya çevreye karşı. Bugün mesela bilhassa çevreye karşı işlediğimiz günahların neticesinde başımıza gelen felaketleri görüyoruz. Ayet-i kerimede Allah-u Teala açık bir dille bunu ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas liyuzikahum ba'dellezî amilu leallehum yerciun. Yani yeryüzünde insanların yaptıklarından dolayı karalarda ve denizlerde dengesizlik oluştu, bozuk, bozulma meydana geldi, fesat, çözülme meydana geldi. Yani denklemler alt üst oldu. İnsanlara bir kısmını tattırırız ki belki kendilerine geri dönerler. Bakın bu ayet-i kerime bizim tabiat ile, çevre ile, hava ile, su ile nasıl ve ne şekilde bir irtibat sürdürmemiz gerektiğini bize hatırlatıyor.
Su kirletilmiş, hava kirletilmiş, toprak kirletilmiş. Tabii ki bu kirletilmiş temel unsurlardan, hava unsur, havadır, taş, şey, havadır, sudur, ateştir ve topraktır. E, kirlendiği zaman herhalde bunlardan sümbül yasemin bekleyecek değiliz. Korona, mikroplar veya bir sürü felaketler veya işte seller, zelzeleler vesaire. E, insanlarla irtibatımıza gelince, irtibatlarımızın sağlıklı bir şekilde devam ettirilmesi için Allah-u Teala halal ve haram diye bazı hususları bize tanıtmaktadır. Yani insanlara zulmetmeyin, insanların malını yemeyin, insanların ırzına kötü gözle bakmayın, çalmayın, çırpmayın. Çünkü bunlar hepsi günahtır. Peki niye günahtır? Çünkü çaldığınızda, çırptığınızda, efendim zulüm ettiğinizde, yalan konuştuğunuzda, haksızlık yaptığınızda, zina işlediğinizde, ekonomik olarak spekülasyonlarla haksız kazançlar yoluna gittiğiniz zaman dengeler bozulur. İnsanlar arasındaki dengeler, o sulh ve safa ve selamet yok olur. Ben İslam'ın bir anlamının bu dört ilişkiyi, dört tür ilişkiyi salim ve selamet içerisinde yürütmek olarak yani yorumluyorum. Yani dört çeşit selamet, dört çeşit e, barış ve huzur bu ilişkilerde, yani dört çeşit ilişkilerimizde barış ve huzur içerisinde olmalıyız. Kendimize gelen, bakın kardeşler, bacılar. Bir insan kendisi bir yalan konuştuğu zaman o vicdanı kendisini e, kınıyor. Hatta şairin ifadesiyle nemidanem der kis der enderun men men sakino sakito ve an der feryadu figan est. Yani bu içinde biri var, kimdir bilmiyorum. Yani ben sessizim ama o feryat ve figan ediyor. Bu işte bizim derunumuzdur. Yani deruni peygamber. Deruni peygamberle biruni, dış peygamberle iç peygamber aslında aynı şeyi söylüyorlar. Peygamberlerin aslında söyledikleri bizim fıtratımızda nakşedilmiştir. Ancak unuttuğumuz için peygamber hatırlatıyor, müzekkir olarak hatırlatıyor. Şimdi Rabbimizle olan irtibatımıza baktığımız zaman Rab bizden şükür istiyor, şükür. Ama bin bir nimet vermiştir ve bizden onu tanımamızı, ona karşı hamdu, sena ve şükrümüzü ifade etmemizi diliyor. Allah'ın bu şükre ihtiyacı mı vardır? Hayır, Allah'ın şükre ihtiyacı yoktur. Ve Hazreti Musa'nın kavmine buyurduğu gibi Kâle ya kavmi in tekfuru entum ve men fil ardı cemi'a innallâhe leganiyyun hamid. Eğer siz hepiniz ve yeryüzündeki bütün insanlar hepiniz kafir olsanız yine Allah e, övgüye şayandır. O kadar mahlukat vardır ki onu övmektedir ve o yetkindir, o zengindir, onun gına sahibidir. Buna bir ihtiyacı yoktur. Ve entumul fukara ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid. Yine Fatır suresinde biz Allah'a muhtacız. Ancak Allah'a karşı şükretmediğimiz zaman ne olur? Allah'a karşı şükretmediğimiz zaman, nimeti kendimizden bildiğimiz zaman isyan ve tuğyan yaparız. Allah'ı tanımadığımız zaman, şükrü ondan bilmediğimiz zaman ve ona karşı yani nankör davrandığımız zaman şükürsüzlük ve nankörlük insanı küfre götürür. İnsan küfre gittiği zaman kendisinden bilir. İnnemâ utituhu alâ ilmin indi. Karun'un beyanıyla. Bu ancak bana verilmiş bir ilim sayesindedir. Yani bu bana verilenler benim ilmim, benim gayretim sayesindedir. Veya yine Zümer suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki ve izâ havvelnâhu ni'met ve izâ mesel insanu durrun da'ana ve izâ havvelnâhu ni'meten minna kâle innemâ utituhu alâ ilm bel hiye fitne velâkinne ekseruhum lâ ya'lemun. Yani insana bir sıkıntı dokunduğu zaman, bir musibetle karşılaştığı zaman hemen insan feryat-ı figan etmeye, sızlamaya, e, inlemeye başlar. Ancak bir varlık kendisine verildiği zaman tarafımızdan hemen bu benim ilmim neticesinde bana verilmiş. Halbuki bu bir imtihan vesilesidir. Ancak insanların çoğu bunu idrak etmekten acizdirler, idrak etmiyorlar. Şimdi şükür Allah'a karşı, ibadet Allah'a karşı biz o teşekkür borcumuzu yerine götürürüz. Ve bu teşekkür borcumuzu, şükür insanı imana götürür, nankörlük ise insanı küfre götürür. Ve insan küfre gittiği zaman birçok kötülüğün kaynağı olur. Kötülük küpü olmaya başlar. Çünkü üzerinde bir muhasip, üzerinde bir hesap, bir sahipsiz hissetmediği zaman, kendisini sahipsiz gördüğü zaman, kendisini muhasipsiz gördüğü zaman, kendisini yargılayacak, sorgulayacak bir otoriteden yoksun gördüğü zaman kendisini onun yerine koymaya başlar ve bu defa o yeryüzünde hakikaten fitne ve fesat çıkarmaya başlar. Humanistlerin, yani humanist diyen insanı eksene alanların yeryüzündeki savaşlarda öldürdükleri insanların sayısı E, milyonlar, yüzlerce milyon, bütün savaşlar, bugünkü savaşlar dahi e, dindarlar veya kendisini dini olarak bilen otoriteler tarafından çıkarılmamıştır. Humanist olarak, hatta dini reddeden ama insana neredeyse kutsiyet kazandırıp her şeyin merkezine oturtan yaklaşım bugün insanların başına beladır. Çünkü insan kendisini Allah'ın yerine koyduğu zaman her şeyi kendisini, kendisi için her şeyi mucaz, caiz bilir ve bir otorite ve bir sınırlayıcı güç ve kuvvet tanımaz. Biz bunu bugün görüyoruz. Yani küfür onun için yıkıcıdır. Ha, şükür, şükürsüzlük veya nankörlük, kufran-ı nimet bir günahtır. Neden? Rabbimizle irtibatımızı bozuyor. Onun ismini anmasak, ona karşı boyun eğmesek, günah işlesek, itaat etmesek, başkalarına karşı boyun eğmek mecburiyetinde. Onun ekseninde dönmesek, başkalarının ekseninde dönmeye mecburuz. İşte bu günahı işlediğimiz zaman Rabbimizle irtibatımız kesiliyor, irtibatımız bozuluyor. İrtibat bozulduğu zaman, Rab unutulduğu zaman yaşam bizim için zorlaşıyor. وَمَنْ يَعْشُ Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Beni unuttuğunuz zaman veya beni hatırlatmayı unuttuğunuz zaman veya beni unuttuğunuz zaman hayat sizin için zorlu ve sıkıntılı olur. Yine devamında Allah-u Teala buyuruyor ki وَمَنْ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Yani kim şeytan Allah'ın zikrinden yüz çevirirse ona eşlik edecek olan, ona yol gösterecek olan ve onu yolsuzluğa götürecek olan bir şeytan onunla baş başa bırakırız. Yani bu şu demektir. Allah'tan uzaklaştığınız zaman şeytanlara yaklaşın ve şeytanların ekseninde ve yörüngesinde hareket etmeye başlarsınız. Mesela alkol bir günahtır, günah. Ama alkol içtiğimiz zaman önce kendi nefsimizde biz bir sıkıntı yaşıyoruz. Kendi irtibatımızı, kendimizle olan irtibatımızı e, zedeliyoruz. Aklımızı devre dışı bırakıyoruz. Öte bir e, aşama daha etrafımızdakileri zarar, zarara sokuyoruz. Etrafımızdakilere zararımız dokunuyor. Allah bu cismi ve bu aklı bize emanet olarak bırakmıştır. Biz sahip değiliz. Bize kullanım yetkisi verilmiştir. Allah ne şekilde emretmiş ise o şekilde kullanmamız lazım. E diğer taraftan zina dediğimiz gibi, hırsızlık dediğimiz gibi, gıybet dediğimiz gibi, yalan dediğimiz gibi e, bütün bunlar ise efendime söyleyeyim diğer insanlarla irtibatımızın bozulmasına sebep olan yani hatalardır, yanlışlardır, günah budur. Yani dört çeşit irtibatımızı olumsuz yönden etkileyen hal, hareket, davranış, eylem İslam literatüründe günah olarak e, tanımlanmıştır. Kur'an-ı Kerim'de dediğimiz gibi ism. İsm aslında seni hedefine ulaştırmaktan alıkoyan davranış. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ. Bak, güzellik üzerinde yardımlaşın. Güzellik sizi hedefinize kavuşturur. Mükemmelleşmek, Allah'ın rızasını tahsil etmek, cennete vasıl olmak için güzellikte e, yardımlaşın. Ama kötülük üzerine yardımlaşmayın. Çünkü kötülük sizi hedefinizden uzaklaştırır. İsm bu bir. Zemb. Mesela inna Allah yaghfiru zunube cemiyen. Zemb de günahın bir başka anlamı. Yani insanla birlikte daima kalan leke demektir. Yani e, hayvanın kuyruğuna da zemb deniliyor. Yani insan bir hata işliyor ama o hata bir leke olarak veya bir ayıp olarak sürekli onunla eşlik eder. Ve buna da zemb. Veya ağırlık deniliyor. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiç kimse kimsenin ağırlığını çekmez. Neden? Günah ağırlıktır. Çünkü günah Vasibe bin Ma'bed hadisinde peygambere geldi ve bana günah nedir, hayır nedir? Bunu izah et. Peygamber Efendimiz dedi ki kalbin üzerinde ağırlık yapan ve seni sıkan her şey günahtır ve kalbin emin olduğu ve nefsin rahat olduğu her şey de güzelliktir. Ve sen kalbinden fetvayı al, ben de diğeri de sana fetva versek sen kalbinden fetva al. Yani bu da şunu gösterir. Kalbimiz neyin güzel, neyin çirkin, neyin iyi, neyin kötü olduğunu çok iyi biliyor. Bir diğer anlamı günahın Kur'an-ı Kerim'de fucur. Fucur demek yani perdeleri yarmak, normları yarmak, normları kırmak, normları delmek. Ve bir diğer seyyiye Kur'an-ı Kerim'de. Seyyiye kelimesi çok geçiyor. وَمَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Yani güzellikler sana Allah'tan ulaşmıştır. Allah sana o imkanları vermiş, onunla güzellikler yapasın. Ama seyyiat senin nefsindendir. Seyyiyenin bir insanın kendisine dokundurduğu e, zarar anlamını ifade eder. Yani bir takım davranışlarla insan hem kendisine ve hem de başkalarına, ama seyyiye daha fazla başkalarına yönelik zararları, ziyanı içerisinde barındıran hata, yanlış davranış, eylem, yani yanlış davranış, yanlış eylem, hata seyyiye olarak tanımlanmıştır. Ve yine bir başka e, kavram vardır, rics. Rics ise çirkinlik ve kötülük. Çirkinlik ve kötülük. Yani insan o eylemi iğrenç bir eylem, iğrenç bir davranış Kur'an-ı Kerim'de rics olarak tanımlanmıştır. Öte yandan masiyet diyoruz, isyan diyoruz. Yani E, baş itaatsizlik ve efendime söyleyeyim e, baş kaldırma ve sınırları e, delmek veya çiğnemek, bu kelimeye benzer bir de tuğyan kelimesi var. Tuğyan aslında sel gelip nehir kendi yatağını açtığı zaman tagalma, su açtı, taştı deniliyor. Ve bir insan kendi sınırını taştığı zaman, kendi sınırını aştığı zaman burada tuğyan. Tağut da kendi sınırında durmayan, kendi haddini bilmeyen, rahimallah men ya'rif hadde. Yani Allah haddini ve hududunu bilene rahmet eylesin. Dediğini, gördüğünüz gibi yani günah e, bu şekilde ifade edildiği zaman yeni neslimiz, insanımız bunu anlar. Yani insanların kendisiyle, Rabbiyle, çevresiyle güzel, selametle yürütülmesi gereken ilişkilerini zedeleyen, baltalayan, harap eden, tahrip eden, destruktif, yıkıcı her türlü amel, hareket ve davranış günah olarak tanımlanmıştır. İslam kültüründe ve bütün milletlerde günah vardır. Bütün toplumlarda günah vardır. Farklı isimlerle anlatılır. Suçtur, hatadır, yanlıştır. Yani hata bir trafik kuralında dahi riayet etmediğin bir kırmızı lambayı geçtiğiniz zaman bir hata işliyorsunuz. O hata ya sizin canınıza mal oluyor ya da başkasının canına. Yani günahlar İslam literatüründe kırmızı çizgilerdir. Bu kırmızı çizgileri aştığımız zaman ya kendimiz zarar görüyoruz, ya insanlar zarar görüyor, ya çevremiz zarar görüyor. Allah-u Teala büyük küçük bütün günahlardan bizleri muhafaza eylesin. Allah'tan başka da günahları affeden yoktur ama Allah'a karşı işlenen günahlar. Bir de beşere karşı işlenen günahlar, kul hakkı dediğimiz, Allah'ın Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kul hakkıyla gelmeyin, yani kan ile, ırz ile ve mal ile. Başkasının kanına, ırzına, malına tecavüz ederek Allah'ın dergahına çıkmayın. Büyük günahlar vardır, küçük günahlar vardır. Günah sürekli işlendiği zaman küçük de olsa büyük günaha dönüşmüş olabilir. Küçüklerden insan büyüklerden imtina ederse, uzak durursa büyük hatalardan, büyük yanlışlardan, yani yıkıcı büyük davranışlardan Allah-u Teala küçük günahları da affeder ve Allah-u Teala insanlara günahtan ve hatalardan, yanlışlardan durma feraseti, basireti kazandırır. Çünkü A'raf suresinde Allah-u Teala buyurur ki, muttaki olan insanlara şeytandan bir esinti geldiği zaman onlar Allah'ı hatırlar ve hemen kendilerine gelirler, gözleri açılmış olur. Allah cümlemizi gözü açık olan, hakkı hak bilen, onunla amel eden, batılı batıl bilen, ondan uzak duranlardan eylesin, bir an olsun bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.